Ne olmuş? Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Yeni bir kamera açısıyla Ne Olmuş'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlerin kaza videolarını yayınlamamı isterseniz rica ediyorum kirmizikulakbusiness@gmail.com e-mail adresine videolarınızı gönderin. Sıraya alıyorum, hepsini kaydediyorum. Hepsini yayınlayacağız. Böyle farklı farklı açılar deneyeyim. Farklı farklı çekimler, onlar bunlar deneyeceğiz. Aralarından en güzelini seçeceğiz. Hep beraber. Hep beraber. Let's go. Peki lan. Çok. Sesi çok. Öküz. Ya video böyle başlamak istemezdim ama öküz.
Abi ben görünmez miyim? Beni görmüyor musun?
Ben görünmez miyim deyince şey geldi aklıma. Sen altınsın, ben tunç muyum? Mekan cennet olsun.
Beni görmüyor musun? Ha?
Yavrum mu? <laughs> Aynı tepki verdim. Ha? Yavrum mu?
Görmedin mi?
Göstereceğim mi?
Göstereceğim tabii, bak buradayım.
Ya zibidi gösterse dudağında uçuk çıkacak haberi, anladın? Çoluk çocuk izliyor şimdi, çok şey yapmayayım da.
Ya dayı hem kırmızıya geçiyorsun hem bir konuşuyorsun ya. Allah'ını seversen ya.
Tam bu noktadayken motosikletli devam etmeseydi hareket etmeye, bisikletli zaten önünden geçecekti onun. Yavaş da olsa hareket ettiği için bisikletli düşündü ki ya bu gidecek herhalde. Tamam, ben arkasından dolanayım.
Tamam hadi. Ya geçiyorsun bir de konuşuyorsun haklı gibi. Ben anlamadım ki seni. Sen şuradan geç o zaman. Bak buradan çıkmaya çalışıyorsun. Gözünü seveyim, bir de haklı gibi konuşuyorsun ya.
Oradan çıkmayışının sebebi aslında sensin Cano. Bu yürürken de başınıza geliyor. Yayalarda falan da çok olur. Yani araba belli bir yere geçtiyse, hani yaya geliyor, araba geliyor. Araba belli bir yeri geçtiyse yaya arabanın geçmesini bekleyip arkasından geçer. Bu hepimizin başına gelmiştir. Burada olan da o. Sonraki olaya geçelim. Vero motovlog. Yağmur sakıncalı. Kör nokta, kör nokta, kör nokta. Kaç kere söyleyeceğim daha bilmiyorum. Kör noktadasın. Bu adam önündeki arabayı görüyor. Önündeki araba geçtiği zaman bak sen bu aynadan senin görünmen imkansız. Hele ki yağmur da yağıyor. Yağmur da görüşü kısıtlayan bir şey biliyorsun. Ki kameraya baktığın zaman da anlayabilirsin neden görüşü <laughs> kısıtladığını. Burası kör noktanın sözlük karşılığıdır. Şu an şeritte durduğun nokta. Göremez o adam seni. Göremez. Bir de peşine gidiyorsun.
Sen neyin kornasını çalıyorsun acaba? Ha? Ben şeritteyken üzerime kırıyorsun.
Görmüyor. Kör noktadasın çünkü. Nasıl görsün seni?
Bak sinyal vermiş olman hiçbir şey değiştirmez.
Değiştirir.
Ben şeritteysem sen benim yanımdan giremezsin.
Görmediyse girer.
Niyetinle beni itip sen girmek mi istiyorsun?
Hayır, görmedi.
Ha? Zaten yağmur yağıyor. Biraz daha dikkatli olsanız ölür müsünüz?
Oradaki müsünüz yazısı ayrı. <laughs> Her şeye laf atıyor değil mi ruh hastası?
Pardon da
Sinyal verdiysem sen kenara geçeceksin diye bir şey yok arabadaki kız. Sinyal verdin, yol müsaitse geçebilirsin. Yol müsait değilse eşek gibi bekleyeceksin. Öyle bir şey yok. Bak pardon da sen geliyorsun diye niye ben kenara çektim? Doğru.
sen geliyorsun diye ben niye kenara geçeyim? Ben şeridimdeyim.
Çok heyecanlı değil mi? Dur. <laughs> Normalde sevmiyorum biliyorsun böyle şeyleri izlemeyi ama iki hatun olunca
Sen benim geçmemi bekleyeceksin. Bir daha böyle bir şey yapma, senin aynanı alırlar.
çok kitaptan konuştu ama sonda. Bir daha böyle bir şey yapma, aynanı alırlar. Çok geçmiş olsun. Tek Bero motovlog, tek kabahatin kör noktadan gidiyor olmak. Oradayken mümkün değil seni görmesi. Hakikaten değil. Ben de araba kullanıyorum. Bilmiyorum, belki sen kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Sesi de genç geliyor. Hoş o dert değil de. Şeyden dolayı dedim, tecrübe bazında söyledim. Yani kör noktadan gitmememiz lazım. Hele ki işte göze gelen güneş gibi, yağmur gibi görüşü kısıtlayabilecek etmenler varsa. Etmen, böyle inanılmaz erotik kelimeler biliyorum hep. Sen de biliyorsun. Bildiğimi biliyorsun. Çok geçmiş olsun. Motorcu görünce olsa.
450 abi. Çalıştırayım mı?
<laughs> Vurum vurum.
Benim abi.
Anladın herhalde durumu.
Egzozum yeni düştü. Yarın servise gideceğim. Fotoğraflarım vesaire var.
Tabii efendim.
Yani bunlar kurtaracak şeylerse
Tam onu söyleyecektim. Ne olmuş olursa olsun polislerin her zaman söylediği şey bu. Bu arada böyle saçma bir egzoz dinleme yok. Bunun bir standardı vardır. Hoş bizim memlekette daha uygulayan görmedim ama desibel metreyle bakılır. Motosikletin egzozunun, üzerindeki egzozun ne olduğuna, nasıl bir şey olduğuna bakmaksızın desibel metreyle ölçülür. Belli bir desibel, tam bilmiyorum kaç desibel olduğunu. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın, hepimiz aydınlanalım. Desibel metreyle ölçülür. Hatta bunun belli bir duruş açısı vesaire var kontrol ederken. Öyle egzozun dibine kadar da sokmaman lazım desibel metreyi. Belli bir yerde duruyorsun falan falan. Ama bu şekilde trafiğe çıkmaman lazım cümlesi evet her polisten duyabileceğiniz bir şey ki öyle de zaten. Burada bu şu demek. Ne olmuş olursa olsun trafik kurallarını ihlal eder bir şekilde trafiğe çıkmaman lazım. Burada söylenen o.
Vallahi haklısın abi ya. Ne yapacağız abi?
<laughs> Yine de kayıştırıyor.
Motorun bağlanması gerekiyor.
Evet, böyle bir olay var. Geçmiş olsun. Ölümden döndüğüm o an. Çok güzel motor. Oy! Engel kaç diyorum ya. Al. Al. Bak şuna mesela, şu videoya Mert Rider IG, şu videoya söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Yapılması gereken yegane şeyi gayet güzel bir şekilde yapmış. Bir daha izleyelim. Hop.
Kanka ne yapıyorsun?
Bak sesinde de bir sakinlik var. Mert'in motosiklet kullanışını cidden beğendim. Çünkü burada sesindeki benim çok evvellerden düşük CC kullanımla alakalı, işte pardon, yüksek CC ile motosiklete başlanır mı diye bir videom vardı. Orada böyle benim önüme atlama gibi bir olay var. Buna çok yakın bir şey. Orada bir engel kaç yaptıktan sonra sesimin sakinliğinden bahsetmiştim videoda.
Tek teker yapmayı iyi motosiklet sürmek zanneden bir nesil yetişiyor. Veya düz yolda iki vites atıp şöyle basıp gitmeyi. Gördün mü? Fren yapamasaydım, abi çok güzel örnek oldu. Fren yapamasaydım bir. Fren yaparken ani manevra yapmayı bilmeseydim iki. Çarpmıştım o elemana.
Aynı şey Mert'te de var. Bak dinle.
Kanka ne yapıyor? Hayır. Kanka ne yapıyor değil. Bu sakinliği koruyabilmeniz lazım ki bu engel kaç manevrasını veya yapmanız gereken o anda her neyse artık düşünüp uygulayabilin. Soğukkanlı kalabilmeniz lazım. Çok güzel video olmuş. Ders niteliğinde video olmuş. Eline sağlık, çok geçmiş olsun.
Bende bir şey yok.
Erken konuşmuşum. Aynasını kırmaya gidiyor. <laughs> Mert oğlum çok güzel gidiyordun ya. İşte videoları önceden izlememenin bunlar dezavantajı. Çok övdük çocuğu. Ama olsun, yine de yaptığı çok iyiydi. Manevradan bahsediyorum. Ayna kırmaktan diye. Aynaları kırmayın. Benim ceketim mi lan o? Bu tarafa dönmedi ki, tam anlayamadım. Benim ilk o kırmızı şeyli ceketim mi diye düşündüm.
Bak.
Sürücü nerede lan? Oğlum süren nerede?
Motor düşmüş. Ustam senin mi?
Ha. Bırakmış gitmiş.
Aman hocam sakin sakin, hiç gerek yok. Yavaş.
Ha.
Ha sen düşmedin motorda. Motordan sen düşmedin mi abi?
Yok be baba, tuvaletimi yapayım dedim ya.
Ha tık diye düştü motor. O zaman tam sıkıntı yok. Sen düştün.
Yok be baba, Allah razı olsun.
Ne yok hocam, eyvallah, Allah'a emanet.
Yolun kenarında... Bir dakika, doğru anladım mı? Yolun kenarında işemek için durdun. İnşallah işemek için. Durdun. Yol kenarında motoru bıraktın. Sen işini görürken motosiklet kendi başına devrildi. Neden? Bir şey mi çarptı veya büyükçe araçlar geçiyor yanından. Acaba onların oluşturduğu türbülans mı motoru düşürdü?
Bak bir şey yok değil mi?
Baba ben de
Biraz çalıştım hocam.
Bir şey var gibi, o yere dökülen sıvı problem.
Yağ düşmüş, yağ akmış.
yağ mı akmış?
Aynen.
Aynen çalıştım biraz, beklet. 2-3 dakika.
Ben tuvaletimi yapayım dedim şuraya.
Tamam. Hadi vallahi emanet.
Ne yapıyormuşuz? Olur olmaz yerlere işemiyormuşuz. Scooterların bayır yerlerde kayıp düşmemesi için şöyle bir aparat var arkadaşlar. Scooterlarda bir vites sistemi olmadığı için biliyorsun. Şöyle bir aparat var. Şöyle göstereyim. Eline ne oldu diye soran olursa Rob'la uğraşırken oldu. Merak etmenizi gerektirecek bir şey yok. Gidona ve frene takıyorsun bunu. Manet buraya geliyor. Burası gidona giriyor. Freni tutuyor durduğu yerde. Manuel bir el freni gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle bir şeye sahip olun eğer scooter kullanıyorsanız. Hele ki kuryeyseniz. Bu nereden çıktı diye soracak olursanız Temu ile bir işbirliğimiz oldu. Buradaki ürünlerin hepsi geldiği zaman hepsinin videosunu da size çekeceğim. Hatta bu ürünlerden birçoğunu da çekiliş yapacağım, size haberiniz olsun. Devam. Bu araca dikkat, okey. Sinyal verip sağımı kontrol edip giriyorum.
Şimdi burada benim bir sorum var. Arkadaş zaten pardon diyor. Hiçbir mesele yok abi burada. Şu noktadan sonra iki tarafın da yapacağı şey taşkınlıktır. Onu söyleyeyim. Benim merak ettiğim şey şu. Neden sağ şeride geçme gereği duydun? Çünkü belli bariz dönüp gidebileceğim bir yer yok. Acaba arkasından mı sıkıştıran var? Bir onu düşündüm motosikletlinin. Yani şuradan bahsediyorum. Bak burada dümdüz kendi şeridinde giderken neden buraya geçti? Şimdi buradaki asıl kabahatli kim? Sorarım size. Evet, oradaki zibidi minibüs. Orada durulur mu? Bu adam mecbur atlıyor buraya. Zincirleme kaza dediğimiz şeyler tam olarak bu şekilde oluşuyor. Ne yapıyorsun orada yani? Yolcu mu indiriyor? Bak. Özrünü de dilemiş. Okey, buradan sonra hiçbir şey söylememen lazım.
Yine gebertiyordum.
Yok.
Gebertiyordum bildiğin.
Ne yapsın abi? Saçlarını toplayıp dizlerinin üzerine mi çöksün? Bak konuşturmayın beni. Ne yapsın? Özür diledi işte.
Ananı sik.
Hadi düşüyorum abi.
Geçmiş olsun. Ön fren gibi geldi bana.
Evet. Görüldüğü üzere düşülüyor ve bir bok olmuyor.
Muhtemelen ön fren sıktı. Bakalım ne oldu.
Evet. Hadi düşüyorum abi.
Ha, birden gaz açtı herhalde. Ama çok da yüksek CC bir motosiklet değil ya. O kadar motosiklet dikken neden düşsün? Lastiği mi acaba çok kötü?
Evet. Görüldüğü üzere düşülüyor ve bir bok olmuyor.
Ha, koruma takozları da var, güzel.
Bayağı kıyafet işe yarıyor yani.
Yani yerin ıslak olduğunu şu anda gördüm bu arada. Ne bu? Yani 125 cc herhalde bu motor. Hoş 250 bile olsa, çünkü vites de atıyor gördüğüm kadarıyla. Bir tekrar bakalım. Kaçıncı viteste düştüğünü görebiliyor muyum? Göremiyorum. Bir daha.
Hadi düşüyorum abi.
Burada bir devir... Ha, dur. Şimdi burada virajdan önce vitesle işinizi bitirmiş olmanız lazım derler. Biliyorsun. Burada aslında olan o. Ben ön fren gibi hissettim. Low side düştüğü için. Lakin neredeyse frene hiç dokunmuyor. Fakat şöyle yaptığı bir şey var. Debriyaja bak.
Düşüyorum abi.
Debriyajı çekti bıraktı. Oradan sonra düşüyor. Şöyle ki burada eğer oraya girmeden evvel virajda vitesi virajdan önce, dönüşten önce daha doğrusu vitesi ayarlamadıysa, ayarlamazsanız kesin böyle düşeceksiniz diye bir şey yok bu arada. Debriyajı yavaş bırakıp arka lastiği çok kitlemeden motosikletin motor bloğunun, özür dilerim, dönüş hızıyla arka lastiğinizin dönüş hızını gayet güzel bir şekilde matchleyebilirseniz böyle bir kaza yapmazsınız. Fakat bu kadar hızlı debriyaj çekip bırakıp vites düşürüp bir de dönmeye çalışırken gaz verirseniz bu düşüş yaşanır. Slow modda izleyelim. Debriyajı izle.
Çekti. Bıraktı. Gaza atladığı anda kayıp düşer. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Virajdan önce illa vitesi ayarlamak zorunda değilsiniz. Ben çok virajlarda vites atmış bir insanım. Hele ki quick shifter'ınız falan varsa. Bak mesela onun da mantığını hemen anlatayım sana. Quick shifter varken neden virajda vites atabiliyorsun da quick shifter yokken attığında bu tarz şeyler geliyor başına? Çünkü motor bloğunun içerisindeki dönme hızıyla arka lastiğinizin dönme hızı eşit değil. Quick shifter bunu mükemmel bir şekilde matchlediği için siz de aynı pürüzsüzlükte matchleyebilirseniz düşmek gibi bir şeyiniz olmaz. Hele ki böyle yol ıslaksa, yatış açısına sahipseniz vesaire risk arttıkça artıyor. Çok geçmiş olsun. Neden böyle bir şey yaptı sizce? Birazcık kör noktada gibi.
Ne yapıyorsun?
Şerit değiştiriyor.
Sinyal verince her şey bitiyor mu? Sinyal verince her şey bitiyor mu?
Şöyle ki öndeki hava araç bu sağdaki arkadaşın gitmek istediğinden daha yavaş hareket ediyor. Bu yüzden taksici ile motosikletlinin arasına daha bak motosikletli daha arkadayken, daha buradayken sinyali vermeye başlıyor. Dikkatinizi çekerim ve arada bak beyaz arabayı taksiyle motorun arasına al. Zorlasan 3 araba girecek bir mesafe var. Gayet sakin bir şekilde şeritini değiştiriyor. Bak motorlunun önünde hala daha bir araba girebilecek kadar bir mesafe var.
Ne yapıyorsun?
Neredeyse. Ya bu tepki bence yersiz olmuş. Bu video böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fena değildi. Ben güzel şeylere değindiğimizi düşünüyorum. Eğer sizlerin videolarını yorumlamamı isterseniz kirmizikulakbusiness@gmail.com e-mail adresine mail olarak videolarınızı gönderiniz lütfen. Google Drive üzerinden gönderebilirsiniz. Boyutunun ne olduğunun bir ehemmiyeti yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz süper teşekkür butonundan bağış da yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. See ya! Bir daha böyle bir şey yapma, senin aynanı alırlar. Çok tatlı sinirlenmiş ama abi, kurban olurum.